Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte akumalı insanların yerlerine bakacağız. Şimdi birisinin arkadaşlar <clears throat> birisinin yeri, ben hepsini aldım. Birisinin yeri burada. Ondan sonra öbürünün yeri böyle çıkıyorsunuz. Süpürgeyle falan da çıkabilirsiniz. Diğeri ise burada akumalanmıştı. Diğeri ise şurada. Arkadaşlar ee, buradaydı. Bu kişi. Ondan sonra evimizin yanına gidiyoruz ve bu kulenin tam zıttı, yani giriş kapısının ta arka tarafına gidiyorsunuz. Yani öbürü buradaydı. Burada. Öbürü ise kulenin tam içinde arkadaşlar. Yani nasıl desem çıkamıyorum. Allah'ım sabır ver yarabbim. Tam çıkıyorduk arkadaşlar. Neyse şöyle çıkalım. Bu arada bir tane sürpriz kutu gelmişti. Onun yeri de merdivenin içinde. Yani bunun içinden böyle gidersiniz, sürpriz kutuyu bulursunuz. Öbür, öbür insan, akumalanmış insan buradaydı. Evet. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı ve beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.